Merhabalar. Ee, bir Rusça metin çevirisi daha yapalım beraber. Umarım bunlar da e, faydalı oluyordur sizler için. Gramer olarak e, seviye videolarıyla beraber çıkıp bunlar tabii ileride de olabilir. Belki sizin gerinizde de olabilir bunlar. E, hoş birer dinleti olarak kalırsa da sevinirim. E, gramer eğitiminde beraber e, bir şeyler yaptıkça bu hikayelerle o grameri örtüştürürsek o zaman da faydalı olabileceği düşüncesindeyim. Ee, başlayalım. Поездка в Москву. В Москву, Moskova'ya, поездка seyahat, gezi, Moskova'ya seyahat. После окончания школы Виктор уехал из родного города жить в Москву. После окончания, после'den sonra, после чего, okulu bitirdikten, mezuniyetten sonra Victor уехал, gitti, ayrıldı. Из родного города, memleketinden, asıl şehrinden, ana şehrinden, жить, yaşamak, yaşamak için, в Москву, Moskova'ya. Однажды к нему в гости приехал школьный друг Максим, который раньше никогда не был в Москве. Однажды, bir gün, bir keresinde, к нему, ona, в гости, misafirliğe, приехал, geldi, школьный друг Максим, hangi Maxim? Который раньше никогда не был в Москве. Daha önce de, daha önceden Moskova'da olmayan, yani bir gün kendisine daha önce hiç Moskova'ya gitmemiş olan okul arkadaşı Maxim geldi. Сначала Виктор был очень рад, что к нему приехал друг. İlk başta Victor, Victor memnun oldu ona arkadaşı geldiği için. Рад что. Они много говорили о жизни, вспоминали школьные годы. Они много говорили о чем? Hayat, yaşam hakkında çok konuştular. Yad ettiler, вспоминать, anımsamak, yad etmek, школьные годы, okul yıllarını. Но время шло, а Максим не хотел уезжать. Ama zaman geçiyordu, Maxim ise не хотел уезжать, gitmek istemiyordu.
Ему очень понравилась Москва. Ona Moskova çok hoş gelmişti. Hoş gelmek fiilinin Türkçedeki isim haliyle oradakinin farklı olduğunu bir önceki, iki önceki belki metin çevirisinde de söylemiştim. E, Кому нравится что? Kime ne hoş gelmek? E, Каждый день он ходил в московские музеи и театры, ездил на разные экскурсии, а когда приходил домой, долго рассказывал Виктору обо всем, что увидел. Каждый день он ходил в московские музеи. Her gün o gidiyordu, giderdi Moskova müzelerine ve tiyatrolarına. Ездил на разные экскурсии, farklı turlara giderdi. <clears throat> Ходить, ездить, bunlar hareket fiilleri. İkisi de gitmek diye çeviriyoruz. E, nasip olursa hareket fiilleri e, girersek e, bir derya, e, deniz Rusça'da. <clears throat> А когда приходил домой, eve geldikten sonra долго рассказывал, uzun uzun e, anlattı. Кому? Виктору, Viktor'a, обо всем, her şey hakkında. Hangi her şey? E, обо всем, что увидел, gördüğü her şey hakkında. Наконец, через две недели Виктор спросил друга. Sonunda iki hafta sonra Victor sordu arkadaşa. Ты не думаешь, что твоей жене и маленькому сыну плохо без тебя? Ты не думаешь, что? Düşünmez misin? Твоей жене, кому? Karına. И кому? Маленькому сыну, küçük oğluna. Плохо без тебя. Sensizlik kötü. Yani se, e, eşine ve oğluna senin olmayışının kötülük getirdiğini, onlara bunun kötü hissettirdiğini düşünmez misin? O da yanıtlamış. Ты прав. Haklısın. Сегодня вечером я позвоню им. Bu akşam я позвоню, arayacağım. Кому? Им. Hatırlarsanız позвонить telefon etmek diyecektik. Onlara telefon edeceğim. Burada tam кому tutuyordu. Думаю, что уже послезавтра они приедут в Москву. Думаю, что уже послезавтра они приедут в Москву. Düşünüyorum da yarından sonra, yani ertesi gün onlar Moskova'ya gelecekler. Evet, bu hikayede böyle bir e, kısa ama birkaç падежiyle birlikte, özellikle altı numara ve dört numarası ile birlikte, birkaç tane de hareket fiiliyle birlikte e, ders kitabımızın içlerindeki e, tekstler Aslında verilen gramerin tam altında besleme olarak veriliyor. Ee, orada görmüş olduklarımızı bunlarla pekiştirmiş oluyoruz. Ee, ama şu an tabii ki bazı şeyler havada kalıyor olabilir. Bu arada sağ taraftaki kö- e, köşedeki görsel Krasnaya Ploşad v Moskve. Krasnaya kırmızı, Ploşad meydan. Bu arada мягкий знакla biten bir kelime. Cinsi dişi. Onu da hemen söyleyelim. Мягкий знакla bitenlerin cinsini hemen öğrenmek gerekiyor. Moskova'daki Kızıl Meydan. Yani Kırmızı Meydan diye yazılıyor. Biz Kızıl Meydan diye çeviriyoruz. Görsel belki videoda çok net çıkmıyor olabilir ama e, sanırım birçoğunuzun bildiği bir görsel. E, görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.